Hazine ve Maliye Bakanlığı müfettişleri Bakan Mehmet Şimşek'in çok kazanandan çok vergi alınması prensibi doğrultusunda denetimlerini sürdürürken bu kapsamda kayıt dışı hasılatı belirlenen bir firmaya 6 milyar lira rekor ceza uygulandı. Son günlerdeki döviz ve altındaki hareketlilik Brent petrol fiyatlarını da etkiledi. Buna göre Brent petrol fiyatlarındaki dalgalanmayla akaryakıt fiyatlarında 6 Ağustos 2024 itibariyle indirim yapılacak. Dünyada gıda israfı son yıllarda kritik bir seviyeye ulaştı ve bu durum milyonlarca insanın gıda kriziyle karşı karşıya kalmasına neden oldu. Birleşmiş Milletler'in raporlarına göre yıllık üretilen gıdanın yaklaşık üçte biri israf ediliyor. Bu dünya genelinde 1,3 milyar ton yiyeceğin çöpe gitmesi anlamına geliyor. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Instagram'a erişim engeli getirdi. Instagram'a getirilen yasaklamanın e-ticaret üzerinde ciddi olumsuz etkileri olabileceği belirtildi. Karardan günlük 1,9 milyar liralık ticaret hacminin etkilenebileceği ifade edildi. Türkiye İstatistik Kurumu yarın Temmuz ayına ilişkin enflasyon verisini açıklayacak. Ev sahibi ve kiracıları da yakından ilgilendiren Temmuz ayı TÜFE verileriyle birlikte kira artış oranları da belli olacak. Mersin'in Mut ilçesinde başlatılan gelir getirici tür ağaçlandırmaları çerçevesinde 6 yıl önce dağıtımı yapılan Antep fıstığı ağaçları ilk ürünlerini verdi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca valiliklere gönderilen genelgeyle site ve apartmanlarda elektrikli araç şarj ünitesi kurulumu için ortak alanlarda kat maliklerinin çoğunluğunun kararı yeterli olacak. Ortak otopark alanlarında şarj ünitesi kurulması için kat maliklerinin sayı ve arsa payı çoğunluğunun kararı yeterli sayılacak. Ev sahibi ve kiracı davalarına yeni örnekler ekleniyor. Yaşanmış bir kira davası örneğinde kira sözleşmesi yapıldıktan 2 ay sonra tahliye taahhütnamesi imzalandı. Kiracı taahhüt ettiği zamanda evi boşaltmayarak tahliye taahhütnamesinin boş verildiğini iddia etti. Mahkeme konuyla ilgili dikkat çeken bir karara imza atarak kiracının taşınmasına karar verdi. Orman Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan ormancılık faaliyetlerinde kullanılacak damga veya damga yerine geçecek işaretlere ait yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Orman ürünleri damga yerine kullanılacak Orkod uygulamasıyla elektronik ortamda takip edilebilecek. Antalya, Isparta ve Burdur'u kapsayan Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği'nden 7 aylık dönemde yapılan ihracat 1 milyar 560 milyon 700 bin dolara yükseldi. Bölge ihracatçıları da Temmuz'da yaklaşık 229 milyon 62 bin dolarda rekor kırdı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı son dönemde arz-talep dengesi bozulan ve fiyatları tartışma yaratan çiğ süt piyasasını Ticaret Bakanlığı ile birlikte yakın takibe alarak inceleme başlattıklarını söyledi.
Hazine destekli kefalet sistemi kapsamında bugüne kadar 913,5 milyar lirayı aşkın kredi kullandırıldı. Bunun 871,9 milyar lirası ticari kredilerden oluştu. Finansal kesim dışındaki firmaların net döviz açığı arttı. Finansal kesim dışındaki firmaların net döviz açığı Mayıs'ta 115 milyar 170 milyon dolar oldu. Söz konusu firmaların net döviz pozisyonu açığı ise 14 milyar 499 milyon dolar artarak 115 milyar 170 milyon dolara çıktı. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı'nın Temmuz 2024 Gıda Fiyat Endeksi verilerine göre aylık gıda enflasyonu %1,87 olarak belirlendi. Temmuz ayında patates ve yumru bitkilerinde fiyat düşüşleri görülürken taze meyve, sebzeler, kahve ve margarinde artış yaşandı.